Arkadaşlar merhaba, ben Lexoria İş Hukuku Kurucu ve Yönetici Avukatı Ahmet Altun. Bugün hem işçilere hem de işverenlere yönelik bir bilgilendirmede bulunacağız. İşverenin işçiyi koruma ve gözetme borcu. Düşünün ki siz iş yerindesiniz, herhangi bir sorununuz var, bu diğer işçilerle olabilir, iş yerinden kaynaklı olabilir, iş sağlığı ve güvenliğinden kaynaklı olabilir. İşvereniniz sizi bu tür sorunlara karşı korumak zorunda. Eğer ki bu tür bir davranışa denk gelip işverenize bildirdiğiniz halde bu sorununuz çözülmezse İş kanunu kapsamında sizin haklı sebeple fesih imkanınız oluyor. Ayrıca tazminatınızı ve hak etmiş olduğunuz diğer ücretleri de bu vesileyle alabilirsiniz. Bu tür sorunlarda bir avukata veya bize danışmanız önemli rica olunur.